En eksik şiirlerim sen diye başlayanlardı. Kış bitmiyordu. Üstelik unutkandı güneş açmaya. Yıpranmış çehreler biriktiriyordu dünya. Ve yaşamayı öğrenemeyen yaşlılar. Oysa ne kadar da erkendi büyümek için. Ne kadar da eksikti hayat adına bildiklerimiz. Yaşamayı sevince öğreniyor insan. Ayrılınca kıyameti. Sen diye başlayan, sen diye biten şiirler kalıyor geriye. Sonra yalnızlık kalıyor. Mutluluğun sahiplenemediği. Her ayrıntı pervasızca büyürken bir martı kanat çırpıyor denize. Bir düş eksilirken anlamını yitirip yokluk örtüyor yosun tutan geceyi.